Merhaba arkadaşlar. Tapu Kadastro bölümüyle karşınızdayım. Videomuzda Tapu Kadastro bölümünü her yönüyle ele almaya çalıştık. Umarım sizler için faydalı olur. Arkadaşlar bölüm bir lisans bölümü, eğitim süresi dört yıl. Bölüm için girmeniz gereken sınavlar T Y T ve A Y T sınavları. Bölümün puan türü eşit ağırlık, baraj puanı ise yüz seksen. Eşit ağırlık puanınızın oluşmasında T Y T'nin etkisi yüzde kırk, A Y T'nin ise yüzde altmış. T Y T'de Türkçe, matematik, sosyal, fen testleri var. Hepsini çözmeniz lazım. A Y T'de ise sizin çözmeniz gereken testler matematik testi ile Türk Dili ve Edebiyatı, Sosyal Bilimler bir testi. A Y T'de bulunan diğer testleri de çözebiliyorsunuz ancak bu testler sizin, e, eşit ağırlık puanınızı etkilemiyor. Sadece sözel ve sayısal puan türlerine sahip oluyorsunuz. Böylece isterseniz bu alanlardan da bölümleri tercih edebiliyorsunuz. Tapu Kadastro mezunlarının çalışma alanlarına, iş imkanlarına bakalım. Bölümü bitirenler belediyeler, devlet demiryolları, devlet su işleri, İller Bankası, Kadastro Müdürlükleri, Karayolları Genel Müdürlüğü, Tapu Kadastro Bölge Müdürlükleri, Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü, Tapu Sicil Müdürlüklerinde çalışabiliyor. Peki mezunlar ne iş yapıyor? Görevleri neler, ona bakalım. Elektronik ölçüm cihazlarıyla arazide ölçüm işlemi yapmak, G P S cihazlarını kullanarak hedef konumlarını belirlemek, harita çizmek, kadastral denetimlerde harita ve kadastro mühendislerine yardımcı olmak, kadastro işlemi uygulanacak olan araziyi topografik olarak incelemek, taşınmaz malların geometrik olarak durumunu tespit etmek diyebiliriz. Arkadaşlar bölüme çok sayıda kontenjan verilmese de bölüm, e, mezunları çok, e, birikmediği için düşük puanlarla atanabiliyorlar. Son beş yılda bölüme merkezi atamalarda altmış sekiz kontenjan verilmiş. E, mezunlar yetmiş yedi ve üzeri puanlarla kamu kurumlarına atanabilmiş. E, şayet bir kamu kurumuna atanırsanız alacağınız maaş, e, beş bin beş yüz lira civarında olacaktır arkadaşlar. E, bölümle ilgili bir bilgi değişikliği olursa gerekli güncellemeler videomuzun altında bulunan açıklama bölümünde yer alacaktır. Lütfen bölümü incelemeyi unutmayın. Bölümü ayrıntılı olarak tanımak isterseniz elizan nokta net adlı web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Dilerseniz Google'a Tapu Kadastro bölümü elizan nokta net yazarak, e, bahsi geçen şu ayrıntılı tanıtım yazısına daha kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Burada anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.